Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 3 malzeme ile yapabileceğiniz çok güzel bir tarif vereceğim. Özellikle çikolata sevenler için muhteşem bir tarif olacak. Bunun için 50 gram tereyağı, 250 gram bitter çikolata ve bir paket krema arkadaşlar. İlk olarak kremamızı çırpacağız. Kremamı biraz çırptıktan sonra şimdi tereyağımı ve kremamı kaynayana kadar ocağa alacağım. Evet, ocağa aldım. Ve sonra çikolatalarımın üzerine ekleyeceğim. Kaynadıktan sonra ocaktan alıp çikolataların üzerine ekliyoruz. Evet arkadaşlar, çikolataların üzerine ekleyip güzelce karıştıracağım. Güzelce karıştırdım. Şimdi yağlı kağıt serdiğim borcama dökebilirim arkadaşlar. Daha sonra 3 saat buzdolabında bekletiyoruz. 3 saat boyunca buzdolabında beklettikten sonra çıkardım. Şimdi servis için hazırlayacağım. Bu şekilde hazırladım. Gerçekten tadı mükemmel, yumuşacık. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.